Bolu Kartalkaya'da 78 kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel yangınına ilişkin yeni güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Kayıtlarda müşterilerin yangından kurtulmaya çalıştığı ve personel katındakilerin yangının ilk anlarında dışarı çıktığı görüldü.
Kimi pencereden birbirine bağladığı çarşafı sarkıtarak, kimi de aşağıdan uzatılan merdivenle ateş çemberinden kaçmaya çalıştı. Personel odalarının bulunduğu katta ise herkes yangının ilk saniyelerinden itibaren uyarılarak dışarı çıktı. 78 kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya Oteli'ndeki yangın faciasına ilişkin ikinci duruşma öncesi yeni görüntüler ortaya çıktı. Kayıtlarda dumanın yayılması üzerine insanların binadan çıkmak için kullandıkları yollar ve otelden kaçış anları yer aldı. Personel odalarının olduğu kattaki görüntülerse pes dedirtti. Saat 03.27'de bir kişinin odaları dolaşarak yaptığı uyarılar kameralara an beyan yansıdı. Kattakilerin 10 dakikadan kısa sürede odaları boşalttığı görülürken, dakikalar geçtikten sonra otelde konaklayan misafirlerin çaresizce dumanların içinde kalması görüntülere yansıdı. Görüntülerde alevler içerisinde mahsur kalanların canlarını kurtarmak için verdikleri çaba ve kurtarma çalışmaları da yer aldı. Olayla ilgili davada 19'u tutuklu 32 sanık yargılanıyor. Facia ile ilgili davanın ilk duruşması 7 Temmuz'da görülmüştü.